Bahar? Ne oldu, gidiyor musun? Hani kalacaktın?
Hayır Şeref. Boşuna kendimi kandırmanın hiçbir manası yok. Bu evde bir dakika daha kalamam ben. Hiçbir şey olmamış gibi oturup Aysun'la Demir'in nişanını izlemeye katlanmayacağım.
Sana kal diyebilseydim keşke. Ama bu defa haklısın. Bu kadarı gerçekten çok fazla. Gözünün önünde yaşanan bu rezilliğe katlanmanı bekleyemem senden. Madem gidiyorsun çiftliğe bırakayım seni. Açık hava hayvanlarla ilgilenmek iyi gelir. Kafan dağılır biraz.
Yok çocuğum, biz bize gitmeye karar vermiştik.
Tamam siz bilirsiniz de bari gideceğiniz yere kadar bırakayım.
Hiç gerek yok. Boşuna zahmet vermeyelim sana. Biz şuradan bir taksiye biner gideriz.
Ne zahmeti var, olur mu öyle şey?
Yardım edeyim size.
Karışma sen. Bir şey yapmam lazım. Gönülün evinde kalırsa Bahar'ın yanında bulunmak için bir bahanem olmaz.
Çabuk gel beni al. Acele et. Gözden kaçırmayalım onları.
Gönül Hanım, fırsat bulup sizi de tebrik edemedim. Kızınızı evlendirmişsiniz, hayırlı olsun. Allah bir yastıkta kocasın inşallah.
Sağ ol Şeref Bey oğlum. İnşallah.
Sahi Gönül Hanım, sen damadınla kızının sende kaldığını söylemiştin. E şimdi biz de böyle gidiyoruz. E çocukların rahatı bozulacak.
Olur mu öyle şey Pamuk Hanım? Sen düşünme böyle şeyleri. Ne rahatsızlığı. Buluruz bir yolunu. Ayrıca ben damadı arkadaşına yollarım. Evlenmeden önce orada kalıyordu zaten, bir şey olmaz.
Ay vallahi Gönül Hanım yine de benim içim rahat değil yani. Yeni evli çocuklar. Düzenlerini bozacağız onların da.
Ben yine de çiftlikte kalabileceğimizi söyleyeyim. Koca çiftlik bomboş duruyor. Bir sürü de kalacak yer var. Hem çiftlik havası Bahar'a da iyi gelecektir. Havası değişir biraz. Gelin dinleyin siz beni.
Vallahi bence de daha iyi olur. Hem de kimsenin düzenini de bozmamış oluruz. Öyle değil mi Bahar kızım?
Ay Bahar kızım bak lütfen öyle rahatsız ederim falan diye düşünme. Benim evim senin evin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum Gönül abla, çok sağ ol. Ama çiftliğe gitmek fena bir fikirmiş gibi gelmedi bana da. Hem Hazan'la Tarık'ın da düzeni bozulmamış olur.
İyi çocuk. Siz nasıl isterseniz öyle olsun.
Çiftliğe gidelim Şeref.
Tamam. Evet Osman abi. Bahar Hanım, Pamuk Hanım, bir de misafirleri var. 3 kişi. Öyle mi? İyi bari. Güzel denk gelmiş. Tamam, yoldayız. Tesadüf onlar da çiftlik evini temizliyorlarmış. Birkaç saate ev hazır olur dedi.
Şeref, o zaman vaktimiz var. Bir yerlerde durup bir şeyler mi yesek?
Dur Pamuk abla, duralım.
Hem sen bizi boş ver de Bahar sabahleyin doğru dürüst kahvaltı da yapmadı zaten.
Benim canım bir şey yemek istemiyor.
Olur mu öyle şey Bahar'cığım? Bak Pamuk Hanım doğru söylüyor. Yeme yeme nereye kadar kızım? Hasta olacaksın sonra. Zorla da olsa bir şeyler ye kızım.
Şurası hiç fena bir yere benzemiyor. Duralım isterseniz.
Son zamanlarda o kadar çok şey geldi ki başına. Sanki ne bir şey olacaktı seni koruyamayacağım diye hep diken üstünde.
Yapma Şeref. Kendine haksızlık etme.
Öyle düşünüyorum. Seni birçok şeyden koruyabilirdim. Ama yapamadım. Mesela Demir'in kalbini kıracağını biliyordum. Keşke bunu anlatmanın bir yolunu bulabilseydim.
Çok teşekkür ederim Şeref. Gerçekten çok düşüncelisin. İnanıyorum ki bu zor günleri sizin desteğinizle atlatacağım. Senin gibi bir dostum olduğum için çok şanslıyım.
Dostun olmaktan çok daha fazlasını istiyorum Bahar. Yakında bunu anlayacaksın.
İyi akıl ettin Pamuk Hanımcığım. İyi ki geldik.
Evet. Sağ ol Şeref oğlum.
Estağfurullah abla.
Saatlerce beklemem gerekse de seninle yalnız konuşmak için elbet bir fırsat geçecek elime Bahar.
Bahar kızım nasıl oldu? Acıktın mı? Bir şeyler yiyecek gibi misin?
Bilmiyorum, bakacağım. Ben bir ellerimi yıkamak istiyorum yemek gelmeden önce.
Ben de geleyim mi kızım seninle?
Yok, hiç gerek yok. Ben hemen gider gelirim zaten, siz oturun.